İçin kullanılıyor.
İstanbul'u görmek isteyen üç yüz Gümüşhaneli çocuk İçişleri Bakanlığı'nın desteğiyle hayaline kavuştu. Geleceğe Yolculuk programına katılan çocuklar İstanbul'u gezme fırsatı yakaladı.
Martılara simit attılar, tarihi mekanları gezdiler. Hiç İstanbul'u görmemiş çocuklar İstanbul'u keşfetti.
Buraya geldiğim için çok mutluyum. Heyecanlanmıştım ilk başta martılara yem atarken. Çok güzel bir duyguymuş. Filmlerde aynı olduğu gibi.
Gümüşhane Dernekler Federasyonu İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun desteğiyle İstanbul'u görmek isteyen çocuklar için bir proje başlattı. Gümüşhaneli üç yüz çocuk Geleceğe Yolculuk programıyla İstanbul'a gitti.
Gümüşhanemizin e, özellikle taşıma usulü eğitim gören, yazın tarlasında, bağında, bahçesinde, kışın okulda olan üç yüz tane yavrumuzu ki bunların hiçbirisi İstanbul'u görmemiş. Şimdi birinci derecede kendi gözleriyle görmek üzere buraya getirdik.
Çocuklar İstanbul'un simgesi olan yerleri ve tarihi mekanları tek tek gezdi. Gezide hem öğrendiler hem de eğlendiler. Öğrencilere çantalar ve kırtasiye ürünleri gibi hediyeler de dağıtıldı. Böylece hepsinin İstanbul'u görme hayali gerçek oldu.
Tarihi yerleri görmeyi çok istiyordum zaten. Hep ya küçüklüğümden beri bu şehri görmek istiyordum.